Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün B S TikTok izliyoruz. Arkadaşlar on K olunca yüzümü göstereceğim. İkincisi arkadaşlar. Artık yani nasıl diyeyim? Facecam'im açık videolar gelecek. O yüzden on K rekorunu kırmalısınız. Önceki videomda açıkladığımız gibi çok az bir şey kaldı. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hadi bir on K yapalım mı? <laughs> Teşekkür ediyorum. Hadi videoya geçelim. Larin'den izliyoruz. Larin'e çok teşekkür ederim. Geçelim. Ne kadar çok tatlı. Biraz kısalım da size de sesim gelsin. O Spike geberir şimdi. Tamam. Daha bir önemli sıkamadı ya. Bırakın da ha. Dünya. Ya uf. Bu görüntüyü çok seviyorum işte. Ece Edits mükemmel olmuş. Tebrik ediyorum. Jackie sıfır iki. Oo. Böyle şeyler oynayan bir arkadaşınızı yorumla etiketleyin arkadaşlar. Kalp atacağım. Okey Demirci amca. <laughs> Güzel. Yapıştır bombayı.
Bu videoyu beğenip
Kanala abone olan herkese. Evet arkadaşlar, kanala abone olup yorum yapmayı unutmayın. Öyle yaparsanız devam çıkıyormuş demeyeceğim. Çıkmaz abi. <laughs> Evet arkadaşlar, videoya devam edelim. Bu kötü esprim için özür dilerim. Şu biraz sesini de açayım da. Nekobi. Daha altın Nekobi. mister P çekti. Tam Poco'yu çekecek şimdi. Kesin şimdi Albayrak'ı çekecek. Yani orada olanlar çek. Oo, Nani'yi çekti. That's boy. Benim eski hikayem. Yanımda kimse yoktur.
Hayır. Y B C benim girlfriend'im.
E sen, sen benim
Girlfriend'im.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Girlfriend. Ama gene güzel olmuş Laz abi. Laz abi kraldır, gerisi yalandır. Alay etmiyorum bu arada, yanlış anlamayın. Yemeğim. Vallahi bana sıkacak gibi hissettim. Belle kral. Herkes Brawl Talk'unkini attı. Hiç mi Sneak Peek'ten atmıyorsunuz ya?
Hasan abi bugün psikoloğa gidecektin. Ne yaptın ya?
İncinmişsin dedi.
Ne dedi?
İncinmişsin dedi.
O ne demek?
Okumuş kadın. Hayatı sıkmışlar diyemedi.
Arkadaşlar ben burayı sansür eklerim. Abi size yazık oldu ya.
Tamam dedi. Ba ooo. Ama bu işte terslik var. Bunların like alması gerekmiyor muydu? Niye Mortis aldı o? Galiba birbirlerini trollerken yakalandılar. Shelly. Nita'yı göstermemen çok iyi. Ay Bibi'ye aşık oldum. Colette yakıyorsunuz abi ya. Hangisine aşık olayım bilemedim. En iyisi bence Colette. Kaç kaç kaç. <laughs> Ay.
Kolum yok, kolum yok, kolum yok, kolum yok. Benim bütün hayatım bitti, ben ne yapacağım şimdi?
Yenersin bence.
Yemin ederim hiç hayatını kurtarmamız için yapmak zorunda kaldık.
Dam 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 dam. <laughs> Ey yanım boy Saat
Saat dokuzu beş geçe atam Dolmabahçe'de. Gözlerini kapamış, bütün dünya ağlamış.
En azından sen hatırlıyorsun.
Doktor doktor kalksana, lambaları yaksana.
O videoyu çok sinirlenmiştim.
Atam elden gidiyor, çaresine baksana. Uzun uzun kavaklar, dökülüyor yapraklar.
Ağlayasım geldi.
Ben atama doymadım, doysun kara topraklar.
<laughs> Tebrik ediyorum. Siz tipinize bakın. Şaka yaparım. Laz bunları iyi bir geçirir. Los Crow geçir şunlara. Helal. Bibi'yle amca gösteriyor. Üf ulan. Ulan bunlar çok güzelmiş, bakamayacağım. Ölüyorum. Beni yalnız bırak. Dalga mı geçiyorsun? Kötü köpek. İhanet. Telefonumu sadece bir kez sessizde kullanırım. Ve bir daha sessizden çıkaramam.
Oradan nasıl vurdu bu beni ya? Şansı yaver gitti. Güzel gününde. Uzaktan çok iyi bir atış yaptı. Profesyonel gibi gözüküyor. Hile! Anasını satayım, kapat. Hileyi kapat şeref. Ban geliyor arkadaşlar. Ban çiki çiki ban ban ban.
Aynı ben ya. Her gördüğüm öyle diyorum. Ya. Ya. Bu onun hesabı değildir. Nus oynuyordur abi. Abi o Crow'u ağlatır bunları. Hello.
Ben de olanların hepsi. Mezarcı Lao'yu. Mezarcı benim Tuna'nın ismi değil mi? Ama farklı yazmış sadece. Kulağım patladı ya. Onlar gibi sen de gittin. Sadece sevgiye ihtiyacım vardı. Gene kalbim kırık.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Harika bir oyun. Mükemmel.
Ya şu kulaklığı sesine çok sinir oldum.
Efendim. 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 Bir cevap ver ya. Anne.
Efendim.
Anne.
Efendim.
<laughs> Aynen ben de bunu yapıyorum. Siz hep beni mi kopya ediyorsunuz anlamıyorum. <laughs> Allah'ım. Sizi çok seviyorum.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım.
<laughs> Abi sansürü bulursam koyacağım ya. Büyük ihtimal bulamayacağım.
Unutuldum ama ölmedim.
Arkadaşlar, küçük kardeşlerinize de olsa küfür öğretmeyin. Çok kötü. Sonrasında bir bakıyorsun büyüyünce ana avrat sövüyor sana. Ben kuzenime öğrettiğim için biliyorum. <laughs> Sövmediği laf kalmadı bana.
Cimri şişman bencil pislik seni. Değil mi tamam? Cimri şişman bencil pislik. Paylaşımcı bencil. Bencil.
Aynı ben ya. Supercell bana karakter vermeyince ben ya. Hangisini seçsem? Sen git. Lan birini seç. Oy. CapCut'tan yaptığı göründü. Arkadaşlar on K olunca tabii ki gelecek abi o editörümü nasıl yapıyorum? Ee, arkadaşlar Brawl Talk'u bir sabit bırakın artık. Brawl Talk'u batıracaksınız. Brawl Talk neden bunları telif getirmiyor ki abi? Helal. Ya ben bile hiçbir karakterimi otuz yapamadım, adama bak. Anca yaparsam Nus'ta yaptım. Deyan senin ultin ne işe yarıyor? Bir varız bir yokuz. Aynen. Kızım yemek o kadarsa yemek. Ya canım yemek çektirdiniz ya.
Söyler misiniz?
Ne küçükken başladı dertlerim üstüme gel. Fet fet. O bir bir edit. Kızım yesene yemek, o kadar sıcak değil. Yemek. Tabii ki sıcağım aga. Tabii ki. Tabii ki. Kimseye noob diyemezsin çünkü. Bunu yapmaya yetkin yok.
Enjoy your party, I'll be here.
Helal. Bana noob diyenlere yapmak istediğim.
Somewhere in the corner, under clouds of marijuana, with this boy who's hollering, I can hardly hear.
Seni tebrik ediyorum kardeşim.
Over this music, I
Bir saniye videoyu durdurup bu arkadaşı bir alkışlamak istiyorum. Bunu her yere yayalım arkadaşlar. <laughs> Allah'ım ya. Evet neyse videoya devam edelim. Bu kadar şımarıklık yeterli.
I don't wanna get with you, so tell my friends that I'll be over here.
Evet. Ultimizi attı usta. Abi sen bir Mike oyuncusu musun?
Oh, here.
Ben Mike'la bir adam öldürmeyi üşeniyorum. Adam yardırıyor.
Oh, here. Oh, here.
Hep takım arkadaşıma bırakırım genelde öldürsün diye. <laughs> El Pepe. O Byron onu gebertemez. Pepe. <laughs> Erik güzel. El Pepe. Su her şey için önemlidir. Kaya. Ateş. <laughs> Merhaba Brawl Talk, hoş geldiniz. Bugün size çok güzel haberlerimiz var. Ben o Ryan'ı çok seviyordum. Seni çok seviyoruz Ryan. Kankamla bir dı dediğimizi duyan babam.
Sen hiç akıllanmayacak mısın?
Yok ben moruk, bizden adam olmaz.
Kerem bugün TikTok'a giriyor. TikTok'a giriyor.
Allah çekme.
Anneler babalar uyarıyorum. Ay yedi bin lira çekiliyor. dokuz yüz elli, dokuz yüz elli, dokuz yüz elli, dokuz yüz elli sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikToker'la, yedi bin lira.
Düzgün insanlarla arkadaş ol demiştir. Bu sıra arkadaşım.
Cenker kanka, aklıma bir şey takıldı da insanlar ekmek parası için çalışıyorsa fırıncılar ne için çalışıyor?
Grata.
Da da da.
Стреляй.
Ta ta ta.
Убегаешь.
От меня мне в глаза.
Смотришь. Грата.
Та та та.
Daha orada sever gaga. Hepsine bakıyorum arkadaşlar, yani yanlış anlamayın. Yedit. Belki sadece senin olmak istiyorumdur. Ben senin olmak istiyorum. Sevgili mi olacaksınız? Tabii ki olur. Neden olmasın? Ağlamakla ilgili başka bazı gerçekler. Ağlamak kibrit kibritleri uzatır. Ağladıktan sonra iyi hissedersen. Ağlamak başımızın arasında olur. Yemek yaparım salçayla.
Colette. Ben eskiden Brawl Pass almıştım. Ama başıma gelmeyen kalmamıştı.
Delilik öyle kolay olsaydı ben yıllarımı vermezdim.
Derdime derman olmayan bir kadına gönlümü vermişim anlıyorsun değil mi?
Laf soktu. <laughs> Tövbe tövbe. Leon şu an elimdeydi. Rico. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Daha çok üzerinize arkadaşlar. Bakmayın ve diğer videolarımı izleyebilirsiniz ve kanala abone olup yorum yapıp videoyu izleyebilirsiniz. Diğer videolarım için aşağıdaki linke dokunun. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.